Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kasa açacağız. Kasa açmışı yapacağız. Videosu yapacağız. Biraz kasa alalım. Bir bin nakitlik, bin nakit falan kalacak. O bin nakite de size kutu yollayacağım. Yani daha çekeceğim. Yani çekeceğim. V T kutusu mu alsak? Ne alsak? Nitro kutusu. Al bakalım. Nitro kutusundan neler çıkıyormuş? Güzel şeyler çıkıyor aslında. Bir tane bir tane bundan alalım ya. Başka başka başka. Ne alalım ne alalım. Mega alsak mı ki bir tane? Ya da kalsın. V T alsam nakit kalıyor yine. Bir tane V T alsak çıkıyor mu? Ya, alalım bir tane de V T alalım hadi. Şöyle bir açalım bunları. Şuradan kullanalım. Daha bugün şey olduk. Yani bugün çekiyorum şu an. İki video arda arda çekiyorum. Ee, iki yıldız olduk. Şimdi üç yıldıza az kaldı ya. Bir üç yıldıza yirmi M falan kaldı. yirmi M'i de ben kolay kasarız. otuz bir tane bundan varmış. Bunu açalım. otuz bir tane. O. Bir O G dövmesi çıkmasını istiyorum bundan. Bundan da şey çıkmasını istiyorum. O G karakteri. Gerçi çıkmaz bize ya. Bizdeki bu şans olduktan sonra bize çıkmaz. Normalde kutuları hızlı açarım ama şimdi bir elimde telefon, bir elimde de şey var. Yani mouse var. O yüzden biraz uzun sürüyor. O G karakterini çıkartamadık. Bakalım bundan ne çık-, neler çıkacak. Bir O G dövme, dövmemiz var zaten de. Bir altın da çıksa altına da baksak. Altın kullanmadım ben. Çok bayağı bir pro kullandım ama altın kullanmadım. V T kutusu yeniden. Dur bir dakika, onu bırak. Şunu al. yirminci bonustan sonra şey çıkıp O G Magnum, O G Pençesi falan çıkma ihtimali yüksekmiş. Deneyelim ben. Belki çıkar.
Legend çıkma artık ya. Bu ne ya? Korkuyorum. Hadi bir O G dövmesi at da. Aha bu çıktı. Bu güzel. Klan Vist'te yıkımda falan O G dövmeli adam olsa bir tane kafasına atıyoruz gidiyor. Ha, bir tane yok kafadan. O G tabancası güzel. Şimdi V T kutusu bir tane daha çıktı. Ama bayağı bir şey çıkıyor ya. V T kutusu çıkıyor. iki üç kutudan sonra V T kutusu çıkıyor. iki üç kutu. Hadi. Abi güzel şeyler çık hadi ya. Bu bir nakiti de sizlere yani kutu at, kutu atacağım mesela. Bir şey isteyin, kutu isteyin yine çıktı. Onu atacağım. Yani çekeceğim daha nakitte. Oğlum bu ne ya? Discord'dan, Discord'dan böyle ben şeye yazacağım. Ee, yorumlara yazacağım zaten, sabitleyeceğim kendim yazıp. Hiçbir şey çıkmadı abi. Bir O G tabancası çıktı. Bir O G bıçağı çıktı. O G bıçağı da çok fazla ben şey yapmıyorum yani, kullanmıyorum. Kurt avı falan çok oynadığım için kullanmıyorum yani onu. Asıl kurt avında iş yarıyor ama O G tabancası olduktan sonra O G bıçağını şey yapmıyorum yani. Biraz da bizim kendi kasamızdan açalım. Bakalım var mı, var mı? Legend kutusu varmış. Ya bizde Legend çok zaten. Legend kutusu işimize yaramaz. Bundan ne çıkıyor? Yok. Pençe kutusu açabilirim aslında. O G pençesi atsak kötü olmaz. Evet. Bu ne ya? on beş tane varmış zaten. O da açtığım kasadan çıkmıştı büyük ihtimal. Şöyle. V T. Evet. Hadi güzel bir şey at. Güzel pençe atsın yeter. Ya her hepsini bıraktım. Vampir atsın yine yeter. Ben vampir kullanıyorum çoğunlukla. Yani onu seviyorum böyle. V S atarken falan. Melek pençesi de güzel bak. Hızlı gideriz yani.
Neyse şöyle. Bu klanda bildiğiniz gibi bakalım klanda başvuru falan var mı? Birkaç kişi dedi de yorumda. Başvurdum kabul et falan. Hani yoktur. K paketine girelim, bir şeyler var mı? Yok. Bu da çöp. Ama bu aslında yok ya, bu da çöp. Abi bir şey var mı başka? Şunu alasım var biliyor musun? Bir tane çekerim ben nakit. Aldım bir tane. Hadi bundan da O G dövmesi çıkmazsa o kadar açtım. O G dövmesi çıkmadı. Bundan da çıkmazsa bilmiyorum ben bir şey ya. Bundan normalde çıkması lazım. İki taneden bir tanesinde çıkıyor. Özellikle çıkıyor ama bilmiyorum gelişim puanı ne abi? Bilmiyorum gelişim puanı ne işime yarayacak benim. Onu zaten günlük veriyor yani. Şöyle aşağı inelim. Kullan gitsin. Neyse. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yani bu klana gelip ondan sonra kanala abone olup şey abone olup ee, like atıp yorumda nickinizi yazın ve Discord'da Discord Discord'da bir dakika şöyle bir şey yapalım ya. Bir Discord'a gireyim ben. Şuradan şöyle göstereyim size nasıl ne yapacaksın, ne yapacağınızı. Yani belki bilmeyenler vardır. Biraz internet yavaş. Şu şöyle. Bu sunucumuz. Bak şu an zaten sestelermiş. Ee, YouTube paylaşım yerine giriyorsunuz buraya. Yok, YouTube paylaşım değil pardon. Haftalık çekilişe giriyorsunuz. Bak buradan şu anda dört kişi katılmış. beş gün sonra beş gün sonra şey olacakmış zaten. Çekiliş açıklanacak. Başlatan kişi benim. Çekiliş bittikten sonra burada yazacak zaten. Siz yoruma nickinizi ve Discord'daki isminizi, oyun isminizi ve kutu, hangi kutuyu istiyorsanız onu yazın. Burada bu kutu yazıyor ama bu kutuyu büyük ihtimal vermeyeceğim. Çünkü bu kutuda çöp çıkıyor. Şimdi ben açtım, çöp çıktı. Size de çöp çıkmasını istemem yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.